Fındıkla ilgili şu ana kadar bilinen en eski iz, İskoçya'nın Colonsay adasında ortaya çıktı. Bu ilk buluntunun karbon tarihleme metoduna göre zamanı, milattan önce yedi bin yedi yüz yirmi yılını göstermektedir. Çin'de bulunan yazılı kaynaklarda, milattan önce iki bin sekiz yüz otuz sekiz yılında Çin'de yetiştirildiği bulunmuştur. Şu anda, dünyadaki yıllık fındık üretimi olan bir nokta bir milyon tonun yüzde altmış biri, yani altı yüz altmış beş bin tonu, Türkiye'de üretilmektedir. Ve Türkiye dünyanın bir numaralı fındık üreticisidir. Anadolu fındığının ilk yazılı kaydına, milattan önce dört yüz elli yıllarında Herodot'un eserlerinde rastlanmaktadır. Herodot, fındığın Doğu Karadeniz bölgesinde yetiştiğinden bahsetmektedir. O dönemlerde Karadeniz'in adı Pontus Euxinus'tu. Pontus deniz, Euxinus ise konuksever demekti. Aslında Karadeniz'in daha eski ismi, zor bir deniz olduğundan Pontus Euxinus'tu. Yani konuksever olmayan deniz. Ama daha sonra, daha iyimser bir isim vermek için ismi, Pontus Euxinus, konuksever denizle değiştirildi. Doğu Karadeniz'de kurulmuş olan krallığın adı da Pontus Krallığı idi. Burada yetişen fındığa da Pontikon Karion, yani Pontus cevizi deniyordu. Bu bölgeden ithal edilen fındıklarla Pontikon kelimesi Farsçaya funduk, Arapçaya ise elbunduk şeklinde girdi. Türkler Orta Asya'dayken fındığa kosuk demekteydi. Daha batıya gelindiğinde çitlebük kelimesi kullanıldı. Anadolu'ya gelindiğinde ise Farsça etkisiyle fındık kelimesi kullanılmaya başlandı. İbn-i Sina, bin yirmi beş tarihli El Kanun Fit Tıp kitabında fındıktan faydalı bir ilaç olarak bahsetmektedir. Evliya Çelebi, bin altı yüz kırk yılında Trabzon'u anlatırken, dağlarında ve taşlarında cümle ormanları fındıklıdır diye belirtmiştir. Roma döneminde fındık adını Averla kentinden almaktadır ve fındığın Latince ismi Corylus avellana buradan gelmektedir.
İngilizce'deki hazelnut kelimesi, eski İngilizce'de açık kahverengi anlamındaki hazel kelimesinden türemiştir. Etimoloji haritasına baktığımızda, Doğu Karadeniz ve çevresi, Pontikon'dan gelen fındık ve benzerleri, Güney ve Güneybatı Avrupa, Averla kentinden gelen Averlana ve benzerleri, Kuzey ve Kuzeybatı Avrupa, hazel kökünden gelen hazelnut ve benzerleri, Slav ülkelerinde de lesnik ve benzerleri kullanılmaktadır.